Evet arkadaşlar, bu da part iki olsun. Az önce bir önemli bir telefon geldi. Açmak zorunda kaldım.
Aynen.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar, adam Hollanda'dan arıyor mesela. Diyor ki Gökhan Bey'in çakmaklılarını istiyorum ama diyor arsada uçan var mı? Şimdi Gökhan abi de bakın geçen sezonun başında dört beş tane buraya damızlık geldi. Ben üstüne bastıra bastıra şurayı düzeltelim dememdeki amaç Gökhan abiye, Gökhan abinin kuşlarını ben hep şurada kaybettim.
Damızlık yavrularım geldi.
Heh.
Damızlıklarım değil.
Yani o kuşların altı sonuçta, yani iyi kuşlardan geldi ama bakın.
Evet, benim kuşlarım altı.
Abi mesela hangisiydi o? Bir tane tepeli takkalı vardı. Anası benim orada öldü.
Ha, evet.
Tek kardeşti. Söktük. Al. Kuş buraya bir geliyor, kayboluyor.
Kayboldu kuş. Yok şeyde kayboldu. Ee, kuşu tam yazın ben söktüm. Tamam mı arkadaşlar? Ee, Temmuz Ağustos'ta burada tüye giriyor kuşlar, biliyor musun? Tüye girdiği için kuşu yatırmak zorunda kaldı. Kanat kuyruk yok çünkü kuşta.
Evet.
Abi Eylül'de Eylül'e kadar kuş yattı zaten. E, yattığı için de tabii doğal olarak serte giriyor kuş. Yani bir on gün on beş gün uçurmamız gerekiyordu. Ee, bir gün e, şey yaptık. Kuşları dışarı çıkarıyordum. Bu da ayağını kesince kuş kalktı. Hava da çok rüzgarlıydı. Kuş bu tarafa doğru rüzgar götürdü. Sadece takla atıyor. Sadece takla atıyor kuş.
Evet.
Götürdü götürdü götürdü. O buraya gelmek istiyor, rüzgar götürüyor. Gelmek istiyor, rüzgar götürüyor. Rüzgar aldı götürdü bunu. Ondan sonra tabii ben işe gitmek zorunda kaldım. Kayboldu kuş. Akşam Mehmet beni aradı. Abi dedi, oraya dedi sazlıklara akşam üzeri bir kuş düşmüş dedi. Ben büyük ihtimal benimkidir dedim zaten.
Evet.
Ki oymuş zaten. Sazlıklara düşmüş, bulamadık, gitti. Onun gibi üç dört tane daha ben burada yavru öldürdüm.
Gidiyor yani.
Kendi soylarımın yavrularını öldürdüm. O yüzden o da bize biraz şey oldu.
<laughs>
Tecrübe oldu. O yüzden kolay kolay anca eke, ekeleşmiş kuş getiriyorum. Yani yeni kuş sökmüyordum burada. Ama arsayı düzelteceğiz.
Bur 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 burayı artık ne zaman düzelteceğiz abi?
Bugün yarın inşallah düzelteceğiz.
Millet de heyecanla bekliyor. Bak buralara su doluyor. Yol su.
Bugün yağmur var mı? Bugün yağmur yok herhalde.
Yok başka. Ha.
Bülent'in orada bir kuş uçuyor. Bugün yağmur yok herhalde.
Yok.
Şey yapalım.
Martıdır abi.
Ee, şu Bahri'yi arayalım.
Hı hı.
Şurayı mutlu. Ben olmayabilirim. Bak şurası var ya. Buradan burayı sıyır. Bak şuradan burayı bir sıyırsın, tamam mı? Şöyle düz yapsın burayı.
Evet.
Burayı hiç elletme. Bu zemini hiç elletme.
Niye?
Burası zaten düz oturmuş bir de.
İşte ma- maksat şuradaki yeşilliği de kaldı.
Çamur oluyor. Tamam abi, burayı elletme burayı.
Tamam, burayı ellemesin.
Burayı elletme. Burayı alsın. Şu hedefin olduğu on metre daha götürsün şöyle. Bu çimler, çim alanları var ya, bu sazlık alan. Burayı komple bir şuraya doğru sersin, atsın. Anladın mı?
Onu bir de o zaman biz arayalım da geldiğinde birlikte tarif edelim.
Tamam. Şimdi arsaya girelim.
Arkadaşlar.
Bu arada
Arkadaşlar bu arada ben deminki videoda da söyledim. Tekrar bir kanal açtım. Ee, bunu tekrar söylememe gerek var mı?
söyle abi.
Öbür videoda var zaten. Bir kanal açtım şimdi.
Olsun.
Ee, onda farklı içerikler olacak. Kanalın adı Gökhan Bingöl diye arattırdığınız zaman bulursunuz zaten. Yakışıklı birisi var orada.
Evet.
O benim.
<laughs> Allah'ım.
Şapkalı. Evet, şapkalı birisi.
Fanınım abi üç yaşından beri.
Ha. Ben şimdi bahçeye indirdiğim için kümesi şeyi oradan yapacağım. Ee, ben ayrı bir içerik hazırlayacağım. Mutlu'yla beraber ayrı bir içerik çekeceğiz. Ee, amacımız oradaki mesela Mutlu'nun çatıdaki kuşları vardı ya. Bak bak oğlum. Kuş çok güzel oturacak ya. Kısışını gördün mü Mutlu?
Yemin ediyorum ama kulağımın sesinden sadece şunu duydum.
Aa, çok güzel kıstı ya. Gelsene şöyle.
Bir rüzgar sesi oluyor ya diye.
Acayip kısışı vardı ya.
Sadece onu duydum.
Bu şeyden geldi biliyorsun değil mi? Taşkın abiden geldi. İstanbul'dan aldığımız hediyelerden birisi. Yani kuş muazzam ya.
Bu arada arkadaşlar her videomuzda kuş uçuyor da bazen de muhabbet etmemiz gerekiyor. O yüzden muhabbetleri çekeceğiz.
Evet.
Daha uçum. Önümüzde çok uçum videosu çekeceğiz. Çok.
Ya ben ben özellikle amacım o.
Acele etmeyin.
Özellikle ben de pek sohbet olmayacak arkadaşlar. Yani üç dört kişi bir araya gelip şey yapmayacağız.
Evet.
Ben sadece sefer videoları çekeceğim.
Yavru.
Kuşların ee, ay ay gün gün aşamalarını çekeceğim. Benim oradan e, yumurtadan çıkıp ekeliğine kadar kuşların hep her şeyini takip edeceksiniz. Günlük çekeceğim yani.
Oyun kuşlarının günlük gelişimi.
Günlük. Evet aynen. Yumurt, yumurtladığı andan e, oyun anına kadar hepsini çekeceğim. Mesela orada uçum, uçmaya hazır olduğu an arsaya getireceğiz kuşu. Burada takip edeceğiz. Ben gün gün gelişimini şey yapacağım. Bunların hepsini, e, içeridekilerin hepsini yüzde seksenini bahar ayında zaten büyük ihtimal onları da satıp birkaç tanesini ayıklayacağım. İçinde iki tane benim var. Kötü kuş olduğundan değil de kendi soyumu uçuracağım artık burada, öyle söyleyeyim size.
Yani istenilen videolara artık geliyoruz.
O yüzden kuşlarım aynen aynen. İstediğiniz seferleri o zaman göreceksiniz.
Şu ankiler zaten gelişim aşaması. Arkadaşlar buraya aldın. Hazır kuşu getirdin. Koydun, oynattın, gittin. E millet ne öğrenecek? Bunun gelişmesi, yavru sökümü, kovalaması, çatıya atması.
Ya yok, yine hazır kuş değil de yine hazır kuş yoktu. Bunların çoğu yavru. Dediğim gibi yüzde sekseni yavru ama şey biz sattık arkadaşlar. Yani kuşun dibini göremedim ben. Çoğunun dibini göremedim. Birkaç tanesinin dibini gördüm. O da benim kendi soyum olduğu için satmadığımdan dolayı görüyorum. Anladın mı? <laughs> Yoksa mesela X bir yerden geldiği zaman yavru ee, burada oynatıyoruz. Talip olan oluyor. Satıyoruz. Ayna kuyruk Arap'ı soranlar oluyor. Ayna kuyruk Arap'ı ben kendi kümesime aldım arkadaşlar. O kuşun çünkü yavruya yatması, yavruya kusması lazım yumurtaya. O şu an benim kümesimde.
Yavruya yumurtaya yatıyor.
Ayna kuyruk. Ayna kuyruk Arap üç gün yavruya kusabildi. Biz İstanbul'dayken çünkü yavru soğuktan ölmüş. üç günde bile arkadaşlar taklayı dört yapmıştı abi. üç dört, üç dört.
Evet.
Normalde iki iki atıyordu.
Ya ben o kuşu şimdi uçurmayacağım işin açıkçası. Ben o kuşu jübilesini yaptı artık. Ben o kuşun ne olduğunu gördüm. Sadece birkaç eksiği vardı. O da taklası sayısı. Onun haricindeki hareketleri bence benim kanaatimce şampiyonlar şampiyonu bir kuş aslında. Tek dezavantajı taklası azdı. Sefer sayısındaki sefere geliyor, tabanı bağlıyor. Yukarıda vuruyor, arada da vuruyor ama üç atıyor. Ben onu sekiz, on, on beş takla atacak şekildeki bir erkeğe vuracağım. Şimdi şekeriyle bir eş aldı. Şeker de kötü kuş değil. E, o yüzden onların bir altından geleni bir alıp deneyeceğim. Bir bakacağım tuttu mu? Tutmadıysa Arap'ı başka bir erkekle veya kendi bozumla kıracağım. Kendi bozumu vuracağım. O kuşun soyunda da boz var galiba. Yani Arap var ama Arap kuş ama boz var çünkü çizgisi var. Anladın mı?
Evet, şey.
Zil, yani zil, zil Arap değil, çizgisi var. Büyük ihtimal boz da çıkabilir onun altından. Onu daha sonra deneyeceğiz. Önce bir şekeriyle alıp yavrularını bir deneyeyim. Mutlu. Şimdi yumurta da. Onlar da çıkmak üzere.
Peki abi Arap'ta mesela şimdi millet diyecek ki abi sen Arap'ın neyini gördüğünde damızlığa ayırdın. Arap'ta neydi seni damızlığa çeken?
Arap'ın kısışı. Taban taklası.
Şu otel mesafesinden filan.
Oradan kısıyor abi kuş. Ee, arkadaşlar kuş çok uzun mesafeden kısıyor. Zaten yarışma kriterlerinde atış artı puandır. Yani kapatacak hayvan. Bu maşallah bir kapatıyor. Zaten çoğunuz çoğu zaman Mutlu bile korkmuştur. Kapatıyor, atmaca gibi yerdeki kuşlar korkuyor o derecede. Bir, onun artısı. İkincisi taban taklası var.
Evet.
Geliyor, taban taklayı koyuyor. Kuş dümdüz direkt şeklinde çıkıyor.
Evet, sadece takla araları boştu.
Bu ay tabii.
Evet.
Bu ayrı bir puan. Boş kalkmıyor, boş inmiyor. Ayrı bir puan. Bir de hayvan çok hırslı. Geliyor mesela kuş. Mesela sefere geliyor değil mi? Acaba çıksam mı çıkmasam mı? Çıksam mı çıkmasam mı? Öyle bir şey yok. Hayvan hırslı, anladın mı? Yani geliyor pat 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 pat, kanat sesi falan çok iyi. O artısı var. Ondan sonra kuşu yatır. Ben o kuşu iki ay yatırdım.
Evet.
İki ay sonra çıkardım. Bir hafta sonra. Bir hafta sonra tekrar uçtu.
İstanbul'a gittik geldik gene uçuyor.
İyi kuş öyle olur.
Evet.
Anladın mı? İyi kuş her zaman uçar. O artısı var. Yani kuş muazzam. Benim gözümde dört dörtlük bir kuş. Sadece takla sayısı az. üç dört üç dört bana yetmiyor. Ortalama bir sekiz on atması lazım. Onu da işte yavru, ona vuracağım eşle beraber eğer dengeyi sağlayabilirsem Akıllara ziyan bir kuş çıkacağını düşünmüyorum abi.
Arap'ın biz şimdi jübilesini göremeyecek miyiz? Altındaki yavruları mı izleyeceğiz?
Altındaki yavruları izleyeceksin. Evet. Önce bir şekeriyle vurdum ben onu şimdi.
Şekeriyle vurup sonra hemen ayırmak lazım o zaman.
Tabii ayıracağım. Tabii. Şekeriyle vurdum arkadaşlar ben onu ama niye vurdum? Burada eş almıştı zaten. Benim amacım ona yavru baktırmaktı. E şekeri de kötü kuş değildi. Dedim bir vurayım. Şekeri de çünkü yaşına rağmen iyi bir kuş.
Nizami.
He, iyi bir kuş.
En büyük özelliği nizami olması.
Abi kuşların ben o şekerinin de Arap'ın da bir günden bir güne şuraya indiğini görmedim. Şuraya indiğini görmedim. Hep hedefine iner. Bir ikincisi iyi uçuyorlar kuşlar, açık uçuyorlar. Yani özellikleri çok. Şekerin tek dezavantajı şey, Arap gibi kısıp atmıyor. Geliyor dönüyor atıyor iki tane üç tane iki tane üç tane ama nizami kuş.
Evet.
Yazın da salsan uçuyor, kışın da salsan uçuyor. Günde on sefer kaldır uçuyor.
En güzel özelliği de o değil mi?
Ha.
on sefer kaldırıyor, kalkıyor bir saat uçuyor.
Abi kuş dediğin öyle olacak ya. Bak kimi kuşu kimi kuşu indir.
Evet abi.
Kimi kuşu uçsun indir. Ondan sonra yirmi dakika sonra kaldır. Ben uçmayacağım diyor arkadaş. Uçmayacağım diyor, dönüyor pat düşüyor. Şekerde öyle bir şey yok anasını satayım. yirmi kere kaldır yirmi kere uçuyor. Şimdi bu kuş denenecek kuş.
Evet.
Anladın mı? Yani iyi kuşu bulmak gerçekten zor.
Mardin'in az kuşlarından, eski kuşlardan, çok yaşlı zaten.
Mardin'in Mardin kuşu evet. Yaşlı bir kuş. Bir onun altını bir deneyeceğim. Bakacağım.
Bakalım Konya'nın Arabıyla Mardin'in <laughs> ne çıkacak?
Mardin'in şekeri ne çıkacak göreceğiz bakalım. Şimdi yumurtada yatıyorlar. İkisi de benim gözümde dört dörtlük kuş. E, zaten benim kendi kuşlarım var. Onlar da ekstra denemek için çok ideal bir kuş. E, <laughs> kötü kuş olduğunu düşünmüyorum ama dediğim gibi Arap benim gözümde on numara. Şampiyonlar şampiyonu olacak kuş. Sadece takla sayısını eğer ki çoğalttırabilirsem yavrusunda, yavrusunda çünkü ona vuracağım erkek çok önemli. Ona bir benim bir bozumu bir bindirip önünde bir deneyeceğim. Bakacağız.
<laughs> Şunlara bak ya. Ne yapıyorsunuz lan?
Gidelim. Bülent aradı arkadaşlar. Bir gidelim bir bakalım.
Sence kuş uçuracak mı? Dı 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 dum.
Ha?
Bize kuş uçuracak mı? <laughs>
Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi giderken.
Şş, video, Bülent abinin oradaki videolarda Bülent abiyle birlikte arkandan atıp tutuyoruz ya. Gökhan abi.
Bak ya, sıkıntı yok. Beni bilen biliyor Allah.
Gö- bana diyorlar Gökhan abi iki dakikada sattı falan diye. <laughs> Arka...
Ya işin esprisindeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar Gökhan abi ortağım. Bülent abinin de fanıyım sadece. <laughs> Dikkatinizi çekin.
Ya şunu şunu sakın unutmayın. Ee, bizim Bülent'le, Mutlu'yla ayrımız, Mehmet'le ayrımız gayrımız yok. Kuşlar hepimizin. Bülent istediği zaman benden gelip istediği kuşu alabilir.
Sadece biz gidip <laughs> anlamıyoruz ya abi.
Yok ben de alırım da. Şimdi adam sonuçta
Abi yukarıdan kilitlenmedi. Ver onu bana. Pardon.
ne?
Ha, adam şimdi emanet almış.
Yukarı kilitlenmedi.
Adam şimdi kuşu emanet almış. Tutup da emanete ihanet yapmıyor. En güzelini yapıyor. Doğrusu odur zaten. Emanetse adam ver derse soyundan sopundan verir. Verme derse vermez. O Bülent'in e, sağlam bir adam, karakteri sağlam bir adam olduğunu gösterir.
Evet.
Verseydi zaten yakışmaz yani. Çünkü vermiyor.
Kuş iyi de çıksa kötü de çıksa vermiyor abi.
Evet.
Bana gerçi bir takım yumurtasını zla.
Bence güzel bir şey yapıyor. Yürür müyüz lan Mutlu?
Ha?
Yürüyelim mi?
Yürüyelim abi, hava güzel. Bir takım yumurtayı ben aldım arkadaşlar. Daha bir takım da hazır eş alacağım artık. İnşallah bakalım, sözü var. Öz
Eş vereceğini zannetmiyorum sana da.
Bülent, Bülent abi vermese bile Ömer abiyle Musa abiden alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım hayırlısı.
He.
Her Gökhan abi her ne kadar şey yapmasa da ben kendim <laughs>
Ben fantom istemiyorum. Fantomlardan istemiyorum.
ben Bozkirli istiyorum.
Bozkirliler var, onlar da güzel. Bozkirlilerin soyu sopu ne onu da bilmiyorum ama ben sadece şey kuşların
Senin zaten Bozkirli'ye bir şeyin var çakmaklıyla.
Bozkirli abi o kuşların rengine bir hayranlığım var. Dediğin gibi doğru.
Dur abi bekle.
Ulan çizme mi alsam ben Mutlu, ne yapsak lan? Tamam bırak, oradan atlarım ben.
Abi dur.
Suyu lan gittin taşın üstüne koydun, suyun içine koydun ya. Tamam bırak gerisini.
Abi ayağım. Görüyorsunuz arkadaşlar yani.
Çekil lan atlayacağım.
Gökhan abi şey yap, ıslanmasın diye elimle aldım taşları bize. <laughs> Sak, sakın düşme.
Öyle Mutlu. Bak şu bir, şu iki, şu üç. Tamam mı? E, eskiden ben burayı tek seferde geçerdim de şimdi.
Geçtin mi?
Güzel. Şurada bir sendeye uğradık ama yapacak bir şey yok. Bozmuşlar da uçsun.
Güzel Antalya'm. Aslında bugün bol bol kümes ziyareti yapacaktım ama.
Benim o kuşların rengine bir hayranlığım var. Ayrı bir hayranım bozkirlilere.
Evet o kuşlar.
Bakacağız.
Hala şeyimiz de uçuyor bu arada gök arkadaşlar. Havada. İyi yağmur yağdı.
Yani gerçi buraya ilk defa yürüyerek gidiyoruz değil mi? Gördün mü nasıl göl olmuş burası?
Vallahi bizim site komple göl.
Arkadaşlar işte bakın Antalya yağınca böyle yağıyor. Bahçeler su altında.
Oradan bir şey çıkıyor havaya doğru.
Bozunuyor. Ay yavrum.
İyi başım iyi.
Daha bu şey ya, yavruya kusmadı biliyor musun? Yavruya kustu bu yavru.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu burada sonlandırıyorum.
Evet.
Hepiniz
Kanalıma abone olun arkadaşlar.
evet.
Bomba videolar yakında geliyor.
Şu anda üç yüz elliye falan ulaştı zaten. Hadi.
Ha hiç yok. <laughs> Şey, Gökhan, Gökhan Bingöl.
Hadi hemen şey yapalım.
Yakışıklı birini göreceksiniz orada. Şapkalı o benim.
<laughs>
Gökhan Bingöl yazarsanız zaten benim adım soyadım.
Alta yorum atar zaten Gökhan abi. Oradan şeyden yorum.
Ha şey, bir iki tane video yayınladım. Şuna baksana. Bir iki tane video yayınladım zaten. Ne güzel değil mi?
Vallahi nasıl yağmur yağdıysa
Bol bol video gelecek arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar bekliyorlar biliyorum. Şu havalar düzelsin. Kümesimi de bir tamamlayayım tam anlamıyla. Bahçedeki damızlıklarımı hani merak edenler vardı zaten. Onları da artık bir gün çekeceğiz.
<clears throat> hepsinin sığacağını sanmıyorum aşağıdaki kümese.
Yukarıda ya. Yukarıda da koyacağız tabii.
Yok.
Yukarıdakileri de böyle ara ara indirip şey yapacağız. Göstereceğiz.
Aynen öyle.
Hepsini koymayayım ya. Çok sıkış sıkış olur.
Yok. Koca çatı zaten o. Kümesi çok büyük yapmadık. ikiye kaç? ikiye bir buçuk muydu? bir yirmi.
Ya ben içine rahat giriyorum. Zaten vardı bende, küçük vardı. Boştu. Onu büyüttüm. Şimdi ortalama bir elli tane falan alır yine de. O kadar koymuyorum.
İyi ya, iyi Erzurumlu ya.
Ya öyle öyle. Soğuğa alıştık.
<laughs> Evet arkadaşlar. Videoları ben de heyecanla bekliyorum. Çünkü Gökhan abi kendi sabah çekebilir, öğlen çekebilir, akşam da çekebilir.
Terastan bol bol yayın yapacağız birader.
Evet, canlı yayın.
Ya salacağım mesela sabah. Ee, aslında özellikle açmamın sebebi ne biliyor musun? Tekrar söyleyeyim de öbür videoda tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar Mutlu şimdi geç geldiği için e, ben Mutlu geldiğinde bütün kuşları uçurmuş oluyordum.
Evet.
Şimdi ben çeksem diyorum. Çektim bir iki tane. Mutlu'ya atamadım. Telefonlar ayrı.
Evet.
Ebatları yüksek. Şöyle bir şey düşündük. Mutlu dedim ben seferleri çekeyim. Ben ayrı bir kanalda yayınlayayım.
Evet.
Senle de beraber olan arsayı yayınlarız dedik. Öyle bir şey aldık. E, karar aldık. Bir de bahçedeki mesela benim kuşları günlük gelişimini, hastalık olursa hastalıkların tedavisini hepsini ayrı ayrı anlatacağım ben benim kendi kanalımda. Özellikle bilgilendirici bir kanal olacak. Bir de bol bol seferli kuş videosu yayınlayacağım.
Yani oradan daha rahat izleyeceksiniz arkadaşlar.
Ha, yani kümes gezmesi falan olmayacak bende.
Mesela Arap. Ar
Tamamen kuşlara odaklı. Hastalık, işte kuşların gelişimi, yumurtlaması, yumurtladıktan sonra neler yapmamız lazım.
en azından güzel mo.
Yani yeni başlayan bir adam, tamam mı? Yeni başlayan bir adam veya bilgisi az olan bir adam benim videolardan kuşçuluğu öğrenecek, öyle söyleyeyim.
Evet, sıfırdan başlayanlar için.
Yani sıfır kilometreden başlayacak. Beni takip ettiği an e, nasıl kuş bakılır, nasıl kuş hastalandırılmaz, kuşlarla ilgili bütün videoları oradan takip edip bilgilerini böyle şey yapacak, genişletecek, kuşlar hakkında bilgi sahibi olabilecek.
Sef
Daha sonra da zaten alıp e, şeye koyduğumuz zaman mesela kuş çıktı, kuş yumurtadan yumurtladı, yumurtadan çıktı, büyüdü, e, büyü, uçmak, uçacak zamana geldi.
Evet.
Ondan sonra ben arsaya alacağım kuşu.
Evet.
Oradan da bir kuş oynarken ne yapabilir, ne yapacak, e, evrelerini de oradan öğrenecek. Tam anlamıyla bütün bir kuşun doğumundan seferine kadar, finaline kadar her şeyini oradan takip edecek. Ondan sonra da zaten kendi de o yoldan yürürse Bizim bildiklerimizi o da bilmiş olacak yani.
<laughs> Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Yine çok eğlenceli bir muhabbet videosu oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Gökhan abinin kanalına da abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama bak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Beğeni yapın.
Evet.
Beğeni yapın. Benim bir an evvel büyük, geniş bir kitleye ulaşmam gerekiyor. Ee, beğeni tuşuna basın. Abone olun. Ondan sonra gerisini karışmayın. Gerisi bende.
<laughs> Evet arkadaşlar. Başka bugün de ne kadar çok evet arkadaşlar dedim ya.
Şey olmaz.
Başka eklemek istediğimiz bir husus şimdilik yok arkadaşlar. Takipte kalın. Dediğimiz gibi Gökhan abi de güzel güzel videolar paylaşacak. Buradan da tekrar.
Benim videolar kısa olacak. Mesela beş dakika on dakika. beş dakika on dakika.
Evet.
Anladın mı? Şey yapmıyorum. Mesela kırk dakika yapmayacağım ama her gün günlük on dakika on dakika şeyler gelecek.
Ya zaten kendi kendine konuşurken kırk dakika konuşulacak şey bulamıyor insan.
Ya benim ben konuşurum lan. Ben neler konuşurum da o kadar konuşmam gerek yok.
<laughs> Çenem düşüktü.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar, Bülent abinin kanalına da abone olmayı unutmayın. Bülent Sins.
Abi videoya alalım.
Şimdi bu
Mehmet'e de açalım diyeceğim de Mehmet Mehmet de sen takıldın beraber. Aynı yerde uçuruyorsunuz ya.
sen Mehmet <laughs> Mehmet aç kanal, kuşları bir tanesini bulamazsın yerde.
Ya şöyle yapabiliriz mesela. Mehmet'in e, damızlıkları var ya.
Evet.
Mehmet de aynı şekilde benimki gibi şey yapabilir. Onun da kümesi var artık. O da oradan yumurtlatıp yavrulatıp o da oradan şey yapabilir. O da mesela o da ayrı bir bilgi verir, anladın mı?
Ha, bilgisayar lazım, internet lazım.
Herkes ayrı ayrı bilgi verir.
Onları hallede-, halledersek
Ha, hallederseniz Mehmet de çekebilir.
yayınlayabilir. Özellikle Mehmet Hoca da kanal açsın diye. Ben Mehmet'le konuşayım. Bir evine internet bağlatırsak onun evinde şey yok.
Hı.
İnternet falan yok.
İnternet mi?
Bilgisayarı da yok ya.
Bilgisayar var ya. Bilgisayardan olmuyor ki zaten, cep telefonundan basıyorsun yüklüyor. Sadece internet lazım.
Ha şey, şey telefondan uzun sürüyor abi.
Niye? Ben dün çektiğim kaç dakika?
Senle bizim internetimiz şu anda hızlandırılmış.
Ben sekiz dakika, sekiz kaç dakika? on dakika mı çektim?
Senle biz ikimiz T T Net kullanmıyoruz abi.
sekiz dakika. Ha ben bir, benimkisi bir saatte falan yüklendi.
Biz <clears throat> hızlandırılmış ayrı bir internet kullanıyoruz. Özel bir firmaya ait.
Ha, tamam. Mehmet'e de şey yapacağız ya. Bir kanal açalım onu.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere.